Evet abi, şu anda Göçbeyli merkezine doğru gidiyoruz.
Evet abi. Çeşmemizi göster. Evet, bu köyde amcacığım selamlar. En son Kandıra yollarındaydık. Bugün de köyümüze geldik. Köydeki işlerimizi bitirdik. Seramızı ziyaret ettik. Ekeceğimizi ektik. Toplayacağımızı topladık. Derelerden de traktörle geçmedik.
Bak okula bak abi, okula bak.
Abi bu sene ilk öğrencilerini aldı bu okul.
Ama yarım dönem çalışmış oldu.
Aslan merhaba. Baba selam söyle oğlum. Ay maşallah, görür müsün ya?
Ha benim bak bak bak.
Kümesimiz nerede abi bizim? Tavukçuluk yaptığımız yerler. Abi satılık mı yazıyor? Sizler de bu şekilde bizlerden tavuk, yumurta, sera faaliyetlerinde bulunduğumuz için sipariş alabilirsiniz. Korona günlerinde de arabayla evinize kadar bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi seralarımızın bir kısmı aşağıda, bir kısmı yukarıda.
Kapalı sera bu.
Kapalı sera. Köyümüzün merkez camiine doğru yol almakta bulunduğumuz camimizi göster abi. Evet, siz değerli takipçilerimiz de siparişleriniz için, istek videolarınız için
Neler çek ne takibi abi? Bak sucu var, sucu sucu.
nereye takip?
Su tesis.
Doğal köyümüzün dağdan gelen suyu
Parayla satılıyor.
<laughs> parayla satılıyor. Nerede bu devlet? <laughs> Abi ne yapalım, yol bitti.